Bir kişi size şuraya giremeyeceksin, buraya giremeyeceksin diyebilir mi ya? Bunu kulağına tuttum atarım lan. Benim olduğum yerde böyle bir şey olabilir mi? Kimse yapamaz. Bak o değil, kimse yapamaz. Biz uygularız, biz söyleriz, biz yaptırırız.
Arsenal gururla sunar.
Her zaman onurlu yaşayın ve doğru bildiklerinizi her zaman söyleyin. Çünkü korkmadan yaşayanlar bir gün ölür, korkanlar her gün ölür. Alınmayacak cümleler kullanıyor. Bundan sonra sokakta gezdirmem, haberler olsun. Çok kötü şeyleri doğurabilir. Yani bu hakemin bir daha yapacağı bizim maçlarda bu hatayı affetmeyiz. Konuşuyor. Ama bir şey yan yana geldiğiniz zaman veya bir şey yaptığınızda da köpek gibi korkuyorlar. Köpek. Peşlerine düşerim, haberler olsun. Biz öyle sahipsiz insanlar değiliz. Hele ben hiç değilim. Bunu bilsinler yani. O tamam.
Siz şartnamenin üzerinde biraz çalışırsanız daha iyi anlaşırız.
Ben ben iyi biliyorum her şeyi. Sen merak etme. Sen benim yanımda biliyorsun, yardımcıydın. Bir tarafından geçtin.
Evet, doğru, doğru.
Onu unutma.
Ben Kulüpler Birliği'nde, Kulüpler Birliği'nde yayın ihalesinde sizin başkanlığınız döneminde katıldım.
Unutma. Gökhan Bey. Ha, tamam da ya. Ha. Ha, tamam, onu bil yani. Öyle bak, bak ben ne diyorsam sonradan herkes benim dediğim noktaya gelir. Bunu bilin. Ancak herkes bilir ki Aziz Yıldırım ne teslim olur ne de teslim eder. Aziz Yıldırım'ın kellesini, Fenerbahçe'nin kalesini isteyenlerin hevesi kursaklarında kalacaktır. Hayatımı, her şeyimi burada ortaya koydum. Bu da böyle bilinen. Susuyorsam yani edepli olmak için susuyorum. Yoksa bunların hepsini hallederim. Kolay bunlar. Bana kimse bir şey gösteremez. Her gecenin bir sabahı olmaz bilin. Beni fazla kızdırmayın. Ayıp denen bir şey var. Sustukça üstümüze geliyorsunuz. Ben